Merhabalar, yirmi sekizinci dönem pomem giriş sınavı ön sağlık kontrolü ve yeterlilik sınavına katılacak adayların sınav yerleri ve tarihleri açıklanmıştır arkadaşlar. Sayfanın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler linklere tıklayarak sınav yerinizi ve tarihinizi öğrenebilirsiniz. Ayrıca sizlerden ricam şu şekilde olacaktır arkadaşlar. Nerede sınava gireceksiniz? Ne zaman gireceksiniz? Nerede oturuyorsunuz? Uzaklık, yakınlık hakkında mutlaka bilgi verin. Geçmiş yıllarda da böyle bir çalışma yapmıştık. Birçok arkadaşımıza konu hakkında yardımcı olmuştuk. Umuyorum ki bu süreçte de sizlere faydamız olur. Ayrıca arkadaşlar yirmi sekizinci dönem pomem giriş sınavı fiziki yeterlilik parkur talimatı var. Bu talimat bizler için oldukça önemlidir. Yapılan değişikliklere baktığımız zaman istasyonumuzda bir değişiklik var. Slalom giriş ve çıkış yerleri iki parkurun için değişmiştir. Erkeklerde sekiz olan lastik istasyonumuz altıya indirilmiştir. Kadınlarda on altı metre olan ağırlık torba arası on beş, dokuz metre olan sağlık topu arası sekiz metre olmuştur. Saniyelerimizde ise herhangi bir değişiklik bulunmamaktadır arkadaşlar. Parkurla ilgili detaylı bilgiye bu sayfadan ulaşabileceksiniz. Söylemiş olduğum gibi gerekli linkler açıklamalar kısmında olacaktır arkadaşlar. Şemalara bu alandan ulaşacağız. Haricinde aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.